Arkadaşlar merhaba, JavaScript derslerinin 17. videosundayız. Bu videonun konusu for döngüsü. Bizim 4 tane döngümüz var. Bu videoda sadece for'dan bahsedeceğim. Diğerleri için de ayrı ayrı videolar çekeceğim. Şimdi döngüleri biz kodlarımıza mesela diyelim ki belli bir kod bloğunu birden fazla kez çalıştırmak istiyoruz. O zaman döngüye sokuyoruz. Yani diyelim ki 200 kere çalışacak aynı kod. 200 kere yazmak yerine bir kere yazıyoruz ve bunu döngüye koyuyoruz. O istediğimiz kadar döndürebiliyoruz orada. Şimdi bu videoda sadece for'dan bahsedeceğim. Bir sonraki videoda for'la alakalı daha detaylı örnekler yaparız hem. Sonra da diğer döngüleri geçeceğim. Şimdi küçük bir örnek yapalım. Mesela ekrana diyelim ki 10 kere merhaba yazdıracağız. İşte merhaba dünya yazacağız. Şimdi bunu 10 kere elle yazmak yerine bir kere yazalım. Sonra bunu for döngüsüne koyalım ve o 10 kere tekrar etsin bunu. Şimdi ilk başta yazacağım kodu. Ondan sonra da üstünden anlatmaya çalışacağım. Burada for'un içine bir tane değişken belirliyoruz. Bu bizim oluşturduğumuz değişken. Değişkeni işte sıfırdan başlatacağız. İşte diyelim 10 kere yazacak ya. Sonra 10'dan küçük olduğu sürece bu i, o zaman bu döngü tekrar etsin diyeceğiz. Yani o yüzden değişken oluşturuyoruz aslında. Koşulumun sağlanması için. Şimdi buraya da nokta virgül dedikten sonra bir koşul durumu koymam gerekiyor. Koşul durumunda 10 kere yazdıracağız ya. Bu i değeri 10'dan küçük olsun. 10'dan küçük olduğu sürece bu tekrar etsin ve i'yi de 1 arttıralım. Yani i sıfırdan başlasın. Sonra ekrana yazsın burada. Ondan sonra i 1 olsun. Sonra bir daha ekrana yazsın. I 2 olsun, bir daha yazsın. Bu şekilde böyle 10 kere yazdıralım ekrana. Şimdi buraya da i artı artı dedikten sonra i'yi 1 arttırdığımızı gösteriyoruz. Sonra da döngümün içine çalışacak kodu burada süslü parantezin içine yazıyoruz. Mesela merhaba dünyaydı. Hello world yazalım. Şimdi bunu burada kaydettiğim zaman çalıştırıyorum. Hatta şu başına da i'yi yazdıralım. Hem görmüş oluruz. Şimdi bunu konsolumda çalıştırdığım zaman burada da çıktı zaten. Şuradan bakalım. Şimdi ilk başta i'yi sıfırdan başlattığımız için buraya 0 geldi ve döngünün içerisine girdi bu kodumuz. Geldi buraya Hello World yazısı çalıştı. Çünkü burada sadece console log Hello World yazdık. Yani burada bir sürü kod da yazabilirdik. Şimdi burası kodun çalışma mantığı şu şekilde aslında. For'un buradaki koşul durumu true sağlandığı sürece buradaki süslü parantezin içindeki kod çalışıyor. Eğer buradaki koşul durumu false olursa o zaman bu süslü kodun içindeki kodu çalıştırmıyor. Kodun dışına devam ediyor ve içerideki kodu atlamış oluyor. Aslında bu şekilde. Şimdi ilk başta bizim başlangıç değerimiz var burada 0. Bunu 1 de yapabilirdik. Mesela 1 yapalım. Burayı da 10'a eşit yapalım. Şimdi tekrar çalıştıracağım.
Olmadı. Çünkü 1'i yapamamışım. Şimdi burayı 1 yaptık. Sonra çalıştırdım. 1'den 10'a kadar gitti. Yani şöyle oluyor. Burada başlangıç değerinden başlıyor. 1. Sonra koşul durumuna geliyor. Diyor ki bu i değeri yani 1 şu an. 10'dan küçük mü? Evet, küçük. O zaman burası true döndü. Geldi burada süslü parantezin içeriğini çalıştırmaya. İ'yi ekrana yaz. Ekrana bir kere de hello world yaz. Bunu geldi 1 yazdı ve hello world yazdı. Sonra bunu yazdıktan sonra artık benim başlangıç değeriyle bir işim kalmadı. Çünkü artık ilerlemem gerekiyor. Burada sonsuz kere yazdırırım çünkü eğer arttırmasaydım i sürekli 1 olurdu. Ondan küçük olduğu için sürekli dönerdi burası. Şimdi burayla bir işim kalmadı. Bir kere yazdı. Sonra kodum buraya geliyor. İ'yi 1 arttır. İ'yi 1 arttırdıktan sonra geliyor buraya. Buradaki koşul durumuma bakıyor. İ 2 olduğu zaman ondan küçük mü? Evet, i 2 iken de ondan küçük. True olduğu için geliyor burada kodumu çalıştırıyor. Ekrana hem 2'yi yazıyor i'yi hem de hello world'ü yazıyor. Daha sonrasında tekrardan yukarı geliyor buraya. Burada i'yi bir daha bir arttırıyor. 3 yapıyor. Koşul durumuna sokuyor. True döndüğü için tekrardan burayı çalıştırıyor. Böyle böyle tekrar ediyor. En son 10'a geldi. 10 10'a eşit veya ondan küçük mü? Evet, 10'a eşit olduğu için tekrardan geliyor. 10. defa hem 10'u yazıyor i'yi hem de hello world'ü yazıyor yanına. 10 kere yazdırmış olduk. Sonra tekrardan yukarı geliyor. İ'yi 11 yapıyor. 11 yaptıktan sonra bakıyor ki burası false dönüyor. Artık 11 10'dan küçük değil ya da eşit değil. Artık bu içinde kodu çalıştırmıyor. False olduğu için. Bunun altından devam ediyor. Yani burada başka kodlarım varsa buradan kodlarımı çalıştırmaya devam ediyor. Yani biz burada kodlarımız olurdu. Burada da kodlarımız olurdu. Bu içeride 10 kere bir yazı yazdırmamız gerekiyordu ekrana. Bunu burada alt alta 10 kere yazmak yerine küçük bir döngü açtık ve burada tek satırda yazarak biz buraya mesela 100 yapabilirdik. Hani bir sürü yazacağımız şeyi burada çok kısa bir şekilde yazmış oluyoruz. Mesela bunu 100 deseydik 100 kere yazacaktı. Her seferinde tek tek yazmak yerine böyle küçük bir döngüyle bunu halledebiliyoruz. Eğer burada i'yi artı artı demeseydik de o zaman da i'yi hiç arttırmayacaktı. Sürekli 1 ondan küçük olduğu için hello world yazacaktı ve sonsuz döngüye girecekti. Hatta şöyle yapalım. Mesela arttırmayalım orayı. Kaydediyorum. Şurayı kapattırmam istiyor herhalde. Şimdi burayı çalıştırdığım zaman bu burada sonsuza kadar gidiyor. Neden? Çünkü bir son koymadım. Bunu kapatalım. Bu video bu kadardı. Burada for döngüsünden bahsettim. Küçük bir örnek yaptık. Bir sonraki videoda for ile alakalı daha detaylı örnekler yapacağım. Sonra da diğer döngülere girmiş oluruz. Kendinize iyi bakın.